Geldiniz. Bugün arkadaşımla gezmeye gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar bir bildiğim yere gideceğiz. İşte buradaki. Arkadaşlar buradan gidiyoruz. Arkadaşlar gidiyoruz şimdi. Arkadaşlar arkadaşım arkada kaldı. İşte görüyorsunuz nasıl gidiyoruz. Arkadaşlar arabam içi güzel mi? Güzelse abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar uzun bir video olacak. Arkadaşlar beni geçti arkadaş. Çünkü ben onu bekledim. Ben de geçtim ama. Arkadaşlar biraz dem alalım. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşım makinesine bir şey oldu. Şu arkadaşlar makineye gidip bakıyoruz. Ne oldu lan? Arkadaşlar ekranda görebilirsiniz. Görebiliyoruz. Arkadaşlar gidiyoruz. Arkadaşlar burada bir yer vardı. İnşallah oraya geçmeyiz. İşte burada. Arkadaşlar buraya giriyoruz. Arkadaşlar ben çok ağırdı.
Arkadaşlar buradan ben gidiyorum. Yolda kaldı arkadaşlar. Drift atalım. Arkadaşlar şimdi burada drift atacağız. Drift moduna koyalım. Arkadaşımın arabası içine girdi. Arkadaşlar şimdi yola devam ediyoruz. Arkadaşlar arkadaşlar girdi. Arkadaşlar yola devam ediyoruz. Arkadaşlar benzin vuralım arabaya. Arabayı yıkıyorum. Arabayı yıkıyorum arkadaşlar. Biraz da benzin vuralım. Sonra yolda kalmayalım. Arkadaşlar arkadaşım arabayı düzeltiyor. Şimdi benzin vuruyorum. Arkadaşım bayağı arabası bozuldu ya. O vakti onun benzini yok olmuş. Arkadaşlar 106 TL benzin. Arabayı düzeltelim ve lastikleri. Lastikleri arkadaşlar. 3, 1, 0. Arkadaşlar yola devam ediyoruz. Arkadaşlar burada komşu arabası kırılmış, tekeri patlamış. İşte görüyorsunuz. Bir inip yardım edelim.
Arkadaşlar inelim. Gidiyoruz yardım etmeye. İşte arkadaşlar geliyor. Ne olmuş lan? Tekerim patlamış. Hem de BMW'nin patlamış. Arkadaşlar benim arabamın kapısı açık. Olsun, bir şey olmaz. İşte burada deli kime duran arkadaş ellerini o yana bu yana ediyor. Burada da sigara çeken arkadaş. Videoya devam edelim. İşte arkadaşlar gidiyoruz. Arabaya binsin arkadaş. Arkadaşlar benim arabam yarış arabası. Arkadaşlar gaza basarken önü Arkadaşlar yine bir arkadaş geçiyor. Arkadaşlar yarış ediyoruz resmen. Arkadaşlar dönüyor mu? Yarış ediyoruz. Arkadaşlar öbürsü arkadaş gidip arabasını kırdı. İşte burada bakalım ne olmuş. Adamı kaza olmuş. Durun buna da yardım edelim. Arkadaşlar arabasını vurup kaçmış. Para vermesin diye. İşte tekerini görüyorsunuz nasıl eğilmiş ve girmiş. Ambulans da gelmiş bekliyor. Arkadaşlarım şimdi geldi. Deli mi lan bu?
Ambulans hiç gitmiyor. Dün de geldim hele burada duruyordu. Işıklar bile yanmıyor. Arkadaşlar işte araba arka lastiklerine bakın. Eğilmiş ve biri uçmuş. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar işte bu turbaya girseydi araba yanıp giderdi. Çünkü o çok iyi. Arkadaşlar araba üstüne çıktım. Burada hoplar oraya tutabilirim. Gördüğünüz kimin. Arkadaşlar ne oluyor lan? Arkadaşlar arabaya tepik attık diye ışıklar yanıp sönüyor ama bu kaza etti. Nasıl oluyor o? Arkadaşlar yoruma yazmayı unutmayın. Gene çıkalım bakalım oluyor mu? İşte yine oluyor. Arkadaşlar ışıklar yanıp sönüyor. Nasıl oluyor? Arkadaşlar ben onu bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar arabamı çalmak istiyordu. Şerefsiz. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Arkadaşlar nasıl girdim? Arkadaşlar burada video bitiyor. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Oldu sağ ol.